Selam arkadaşlar. Bugün 2023'ün artık son 10 gününe girdiğimiz için dedim ki bugün de 2023 hakkında biraz sohbet edelim. Yani belki biraz anılarımızı tazeleriz, neler yaşandı, neler oldu. Kameranın arkasında bugün Serhat yok. Sizin o çok sevdiğiniz Serhat bugün yoktur arkadaşlar. Ya sizin linçinizden dolayı gelmedi çünkü çok sevmeyen var Serhat'ı Barış. Sen izliyor musun bu ayaküstünü?
İzliyorum izliyorum, evet.
Serhat'a niye çok linç?
Linçliyorlar, ben de anlamadım abi.
Çok yani çok sıkıyor.
Nasıl yani? Sallıyor mu?
Atıyor yani, sallıyor yani bazen. Hani bazen mesela ben bir kere yanlış bir bilgi verdim bir şeyde.
Arkasından konuşmayalım.
Doğru dedi ya. Yapmamak lazım. Ama yok tabii şaka yapıyorum. Serhat'ın zamanı yok. Onun için içeride çekiyoruz bugün. Barış var. Barış daha bilgili. Okumuş bir insan sonuç olarak. Gerçi Serhat da okumuş. Ama ne okumuş onu da bilmek lazım Serhat.
Estağfurullah canım. Ne okumuş?
Sen ne okuyorsun?
Ben makine mühendisi.
Makine mühendisi okuyorsun. O ne okuduğunu bilmiyorum. Yani okumuş. Artık onun bilgilerine ne kadar <laughs> güveneceksek. Yani 2023'ün özetine hangi aydan başlar insan?
Aralık.
Ocak'tan başlar bence. Yani birinci ay Ocak olduğu için.
Ocak'tan başladı.
Ocak'tan başlayalım. Ocak 2023 başladığında mesela benim bir skecim de vardı. Lozan hakkında bir skecim vardı. Hani ne dediler? 2023'te ne olacak?
İşte Lozan'ın 100. Yılı bitiyor. Anlaşma bitiyor işte 100 yıl sonra falan filan. Yok uçacağız.
Ama bir şey merak ediyorum. Yani sence niye böyle olacağını düşündü insanlar? Yani sence konu ne? Nasıl ama aşılıyorlar yani? Kimin aklına geldi bu?
İşte yok rezervlerimizi kullanabileceğiz. Yok border falan.
Ama bu resmi bir yerden hiç söylendi mi yani 2023'te Lozan Antlaşması bitecek, biz şahlanacağız denildi mi?
Diyorlardı aslında.
Aslında demiyorlardı.
Resmi bir şey değil tabii ki de.
Resmi değildi ama ne vardı biliyor musun?
Manipüle mi diyorlar? Ne diyorlarsa.
Algı.
Evet.
Niye ne oldu biliyor musun mesela? Hangi sene olduğunu bilmiyorum ama 2012 olabilir, 13'te olabilir. Hedef 2023 denildi.
Evet.
2023 çılgın proje, hedef 2023, 2023, 2023 denildi. Ve 2023 deyince insanlar acaba niye bir 2023'e girmeye başladılar? Ve spekülasyoncular dediler ki Lozan Antlaşması 100 yıl sonra bitecek dediler. Ama aslında öyle bir şey yokturdu yani. Hani öyle bir madde yok. Hani öyle bir madde var ama süresi yok o maddenin. Ve hani o bitince şu olacak bu olacak diye bir şey de yok aslında. Bence güzel bir algı yapıldı. Yani çünkü yani bu artık hükümet eleştirisi olarak görmeyin ya da görün, bu size kalmış. Ama şöyle bir şey var. Hep böyle kötü giden bir dönemde Ali Koç'ta da öyle görüyorum Fenerbahçeli olunca. Hep ileriyi gösterilir. Mesela yani şimdi geçmişe de bakarsak hep kötü giden bir dönemden sonra Mart bilmem şundan sonra düzeleceğiz.
Aynen.
Mart olunca şuradan sonra düzeleceğiz. Bundan sonra düzeleceğiz ve hep düzelmediğimiz için de bir sebep bulunur. Şimdi hedef 2023 denildi. Yani bu bir 10 senelik süreydi. Belki daha da erken olabilir, daha da geç olabilir. Ve insanlar buna artık aşılanmaya başladı. Bir de bilip bilmeden yayın yapan insanlar var ya. Onlar da işte 2023'te bu olacak, bu olacak denildi ve halkı da suçlamıyorum yani bu konuda. Ama dediler ki 2023'te bu iş bitti.
Bitti mi?
Yani Lozan Antlaşması var, şahlanıyoruz. Ben de bu konuyu aldım. Bir skeç yapmıştım Ocak ayında. Çok linç yedim yani. Çünkü daha hala şey insanlar vardı yani daha gör 7. ayda olacak. İşte seçimden sonra olacak, bu olacak, şu olacak. Gerçi daha 10 gün var.
Belki.
Yani <laughs> umudumuzu yitirmeyelim.
Umudumuzu yitirmeyelim yine de.
Aynen öyle bir skeç yapmıştım Lozan Antlaşması ile ilgili. Öyle bir şeyin de olmadığını galiba şu an gördük değil mi?
Aynen.
Yani Ocak ayında daha aklıma bir şey gelmiyor yani. Ocak ayında ilk aklıma gelen benim bir skeç konusunda oydu.
Kimse baş kaldırmadı. O komik bir şey değil mi? Baktık olmadı yani, uçmadık. Kimse de bir şey demedi yani.
He aynen. He doğru, öyle bir şey de var.
Demek ki inanmıyorlar.
Yani mesela bir teori ortaya atılıyor. Olmayınca da o fıs diye sönüyor yani. Kimse de demedi lan ne oluyor?
Bir teori böyle yarım.
Hani biz şahlanacaktık?
Aynen öyle.
Aynen sonra aynen çok güzel dedin.
Kaç yıllardır mesela.
Şimdi Şubat ayı benim için ve hepimiz için galiba çok üzücü bir aydı. Mesela ben depremden bir gün önce bir yere sahneye çıktım. Sen de oradaydın hatta.
Evet doğru.
Aynen Töp'ün şeyinde çok güzel bir akşamdı benim için.
Hı hı.
Sabaha kadar video kestim ben. Saat 4.30'da uyumadan önce bir Twitter'e girdim. Ve Twitter'e girince deprem olduğunu duydum. Şimdi ikinci ayın 6'sı. Deprem olduğunu duydum. Hatta bir çocuk enkaz altındayım, şu an buradayım yazdığını gördüm. Hani Türkiye'de böyle çok deprem oluyor ya 4, 5 ve can kaybı olmuyor ya böyle genelde hani bin şükür.
Fazla şey yapmadın değil mi?
Onu öyle görünce uyudum.
Tahmin etmedin yani böyle bir şey.
Tahmin etmedim, uyudum.
Deprem hep oluyor çünkü.
Aynen uyudum.
Ben de öyle.
Sabah 8'de eşim beni uyandırdı. Bir de depremin Pazarcık'ta yani. Eşimin memleketi Malatya'dan hiç haberim yok o zaman. Çıkak Pazarcık'ta çok büyük deprem olmuş. Malatya'da da olmuş. Dedim çok büyük deprem mi? Dedi he. Eşim hemen tüm ailesini aramaya başladı. Çünkü benim eşim Pazarcıklı. Ben de benim ailemi aramaya başladım. Hepsi artık evden çıkmıştı. Çünkü evleri yıkıldı, yani yıkıldı, sallandı, artık ne olduysa. Kimisinin evi yıkıldı aileden, kimisininki sallandı. Hepsi evden çıkmıştı artık. Depremin büyüklüğünü o zaman hissettik yani. Çünkü tüm aileyi önce bir şey yapmıştık yani.
Ulaşabildiniz mi arayınca?
Ulaştık. Çünkü artık onlar çıkmıştı evden yani. Eşim ailesi çok kalabalık Pazarcık'ta. Benim de aile Malatya'da çok var ama öyle aşırı kalabalık değil. Hepsi bir yerlere gitmişti artık, çadıra, oraya buraya gitmişti yani, kötü bir durumdu. Zaten o olduktan sonra bilmiyorum tüm gündemimiz komple deprem oldu yani. Depremle ilgilendik zaten. O gün hemen ben kısa anlatam. O gün işe geldim, böyle bir saat bir şey yaptım. Geri eve gittim çünkü artık sosyal medyada da benim belli bir şeyim olduğu için storylerle yardımlaşmaya çalıştık hep ve başarılı da olduk. Oraya da geleceğim. Bizim dernekle konuştum. Fethiye Derneği, Malatya Fethiyeler Derneği ile konuştum. Ne yapabiliriz falan dedik. Dedik akşam 7'de buluşak. Akşam 7'de buluştuk ve dedik ki saat 12'ye kadar buraya gelenler para getirsin bize. Biz de onu bağışlayacak.
Yardım topladım.
Yani hiç online bir şey olmadan akşam 12'ye kadar 20 bin eurodan fazla para topladık.
Hı hı.
Ve o gün, o gece köye bir kamyon yolladık. Erzak.
Erzak, bebekler için bez, su falan. Çünkü o çevrede yoktu hiçbir şey. Artık her şey kesilmişti. Havalar da çok kötüydü. İlk 2 gün bizim köye erzak kamyonları gitti. Sonra bizim köylüler dedi ki bizim artık ihtiyacımız kalmadı. Bizim köyden yani buradan organize ettik her şeyi yani Instagram olsun işte hep dernekteydik yani biz var ya 10 saat dernekte organizeyle uğraşıyorduk. Bizim köyden minibüsle diğer köylere erzak dağıtıyorduk artık. Bizim buradan organize ettiğimiz erzakları dağıtmaya başlamıştık Malatya'nın çevre köylerine. Çünkü bizim köy öyle aşırı bir şekilde hasar görmedi. Yine de 27 ev yıkılacak şu an. Hatta bazısı yıkıldı. Ama diğer köyler çok hasar görmüştü. Ama bizim köyde de mazot sorunu vardı, su sorunu vardı. Gelmiyordu hiçbir şey. Sular çamurluydu. Çok büyük bir deprem oldu. Zaten sonra ayın 8'i falan yani 2-3 gün sonra bizim bir arkadaş dedi ki Project Libra Cem geçen gittiğim yer dedi ki biz çok para topladık. Deprem bölgesine gideceğiz. Geleceğim mi dedi. Geleceğim dedim. Sonra eve gittim ve eşime dedim ki ben deprem bölgesine gideceğim. Tabii korktu çünkü o ara böyle haberlerde yağmalamalar var, Hatay'da şu oluyor, artçı depremler var.
Artçılar devam ediyor.
Evet. Gitme dedi önce. Ama sonra da git dedi. Ben de dedim gideceğim yani başka şey yoktur. Evde acayip bir huzursuz bir ortam vardı. Hem deprem olmuş, aileler dışarıda, hem ben gideceğim. Çocuklar diyor ki ya baba sana da bir şey olursa. Eşim korkuyor yani. Belki zor bir durumdu. Öyle veya böyle ayın 11'ine biz Türkiye'ye uçtuk. Barış Kayseri'ye bir indik ki. Gece 12-1 Kayseri'ye bir indik ki eksi 21 derece.
Eksi
Hayatımda böyle bir soğuk görmedim ki biz termo atletler, termo her şeyimiz vardı.
Ekipmanlıydınız, evet.
3 kat kazak şöyle böyle her şeyimiz şey olmasına rağmen buz gibiydi.
Montlarınız falan.
Buz eksi 21 derece. Bir sigara içtim dişim ağrıdı. Bizim arkadaşlar buradan Hacı Bektaş Belediyesi, Nevşehir Hacı Bektaş Belediyesi ile anlaştı. İzin kağıdı aldık. Yoksa hiç oraya girmeme şeyimiz de vardı. İşte uzatmayacağım ben. Bizimkiler hep Nevşehir'den, pardon Kayseri metrodan alışveriş yapıyorlardı ve bize Maraş tarafına getiriyorlardı yani. Her gün öyle gidiyordu. Yani ama yollar falan var ya hep bitmiş yani. Koskoca taşlar yerlerde, tipi var, kar yağmış, inanılmaz yollar böyle ayrılmış. Biz gittiğimizde artık yollar yamalanmış yine ama yani geçmek imkansız. Hani diyorlar ya neredeydiniz falan. Tamam zaman zaman ben de eleştirdim ama ilk 2 gün hele depremin olduğu gece bir yere gitmek imkansızdı.
Gidilmiyordu değil mi?
Yollar yok. Yollar yer yarılmış ya yer. Bir de böyle kayalar yolun ortasında. Artık ben gittiğimde 5. gündü. Yine bir şeyler çalışmalar olmuştu. Yani bir şehirden diğer şehire, yani bir köyden bir köye geçmek imkansız gibi bir şeydi. Yani ben gördüm. Gerçekten gördüm. Çünkü biz çok köyleri gezdik. Ve zaten ilk Elbistan'a vardığımızda hayatımın en büyük şokunu geçirmiştim. O Elbistan'a giriş hala gözüm önünde. Yani girdik ki sağ sol her yer yıkılmış. Yani yıkılmış ya düşünsene Darmstadt yok. Elbistan yok. Girdik hiçbir şey yok. İşte biz de Elbistan Cemevi'ne gittik. Orada birkaç hikaye geçti başımdan. Bizi böyle görenler yardım istediler. İşte cenazemizi gömün falan dediler. Ama cenazeler bir teyze demişti.
Bir teyze demişti değil mi? Hatırlıyorum ben.
Çok büyük linç yemiştim. Yani bana dediler ki cemevini mi kötülüyorsun yani? Ben niye cemevini kötülüyorum? Yani Alevi olmamı da geçtim. Ben hiçbir şeyi, camiyi, cemevini, yok şurayı burayı kötülemem. Olanı anlatırım. Olanda da aslında negatif bir şey demedim. İlk gittiğimde dedim cemevi Darmadumandı etraf ama normal, bunun depremle ilgisi var. Bunu kötü anlamda söylemedim ki. Tuvalet yok, yerde her yer çöp falan filan yani böyle, ama insanların derdi o an çöp değil ki. Yakınlarını kaybetmişler. Ya kadın bize geldi diyor ki benim kızımın cenazesi ortada. Gelin gömün diyor yani. Biz nasıl yapak? Bizim yapabileceğimiz bir şey değil ki bu. Yani nasıl yapak ki? Biz oraya erzak dağıtmaya, ecza ürünleri dağıtmaya gittik. Yani tabletler falan işte. Onları dağıtmaya gittik. Yapamadık tabii ki. Morgun önü zaten, yani ben görmedim ama morgun önü zaten cenazeler doluydu. Bu bizim yapacağımız bir şey değildi yani. Bu karışıklıkta işte 3 gün geçirdik. Ne dedim ben mesela? Biz çorba kuyruğuna girmiyorduk. Yani şey olmasın insanlar, hani yardıma gelen insanlar çorba kuyruğuna girmesin. Chips ekmek yedik mesela bazen geceleri. Ben hep şunu diyorum. Ben orada chips ekmekle doydum. Yani böyle bazı insanlar var ya işte şu evi daha alam, bunu yapam, şunu yapam. Lan bir chips ekmekle bile doyabiliyorsun yani. Tabii ki çalış, para kazanmak iste ama abartma. Candan önemli mi?
Nereye kadar değil mi?
Candan önemli değil. İşte böyle şeyleri gördüm. Yani bu 3-4 gün benim için çok büyük ders. Yani 1000 tane hikaye var. Oturup bir gün anlatırım. Döndüğümde sadece orada olmak istiyordum yani. Sadece orada olmak istiyordum. Çünkü oradaki o dayanışmayı, insanlar çadırdan çıkıp bize çorba getiriyorlardı ya. Ya sen orada belki çocuğunu kaybetmişsin, belki babanı kaybettin. Çadırdan çıkıp bize çay getiriyorlardı, çorba getiriyorlardı. Yani öyle insanlardı. Maraş, Malatya, yani Maraş, Malatya köyleri de sayıyorum içine. İşte Pazarcık köyleri, Elbistan köyleri, Malatya'da Doğanşehir köyleri, Polat, Akçadağ, Ören, Adıyaman, Gölbaşı. Yani 3-4 günde gezebileceğimiz her yeri gezdik. Ben döndüm sonra. Döndüğümde dediğim gibi bir hafta kendime gelemedim. Zordu. Hala burada çalışmalarımız devam etti. Geceler düzenledik. Onu bunu yaptık. Yani elimizden geldiği kadar yardımlar falan yaptık. Benim tek temennim <coughs> şu an 10 ay oldu. Hala çadırda olan insanlar var. Hala çadırda olan üşüyen çocuklar var. Yine kış geldi. Umarım bu işler düzelir. Bir de sen de Türkiye'de yaşadın. Özellikle İstanbul'da.
Evet.
Sen benden daha iyi bilirsin. Belki de vardır ama bence deprem eğitimi, deprem bir ders olması lazım okulda. Nasıl tarih bir dersse deprem de bir ders olması lazım.
Hiçbir şey yok bununla ilgili. Hiç sıfır yani.
Yani işte bu olması lazım çünkü
Bir an bekliyorlar ki yer yer yıkılsın falan.
eğitim ile biz o 20 bin kişi belki ölmezdi.
Aynen öyle.
Biraz daha iyi eğitilsek. Onun için deprem bir ders olması gerektiğini düşünüyorum. Yani her gün bir saat boyunca deprem, yani haftada bir saat deprem konuşulması lazım.
Tatbikat yaparsın ne bileyim bir şey yaparsın.
Deprem anında ne yapılır, işte müteahhit, işte nasıl, yani ne yapılmaması lazım, işte şunu bu, yani gerçekten eğitimle birçok şey, mesela Japonya eğitimle birçok şeyi çözebildi.
Aynen öyle. Hı.
Bunu biz de yapabilmemiz lazım. Çünkü deprem bizi hep peşimizde olacak. Biz deprem ülkesiyiz yani. Şu an bile yani Naci Görür deprem olacak diyor. Yorum olarak yazıyorlar ki ya bu adam saçmalıyor lan, niye saçmalasın? Yüzyıllardır deprem oluyor zaten.
Aynen öyle.
Yani keşke öyle bir eğitim yapılsa yani.
Önlem zaten hani pek bir şey ne yapabilirsin ki orada? İstanbul'u mu yıkıp yerine yapacaksın anladın mı?
Yapamazsın ama en azından kendini aynen ya en azından bir eğitim olur.
Ya verebildiğin kadar eğitim
Yani İstanbul'da yani zaten Allah korusun bunu hiç konuşmak istemiyorum ama en azından kendimizi eğitsek bu konuda. Mesela geçen deprem oldu.
2 gün önce mi ne? Evet.
Geçen hafta oldu, bir tane adam çay içiyor orada.
Çayını alıp kaçıyor değil mi?
Öbürü çayını alıp kaçıyor, öbürü de otur otur diyor. Yani oturma abi, niye oturuyorsun sen orada?
Aynen.
Sen de çık dışarıya. Çünkü otur otur neyi?
Evet.
Yani oturacak sonra enkazın altında kalacak. Sen de kaç. O çayı alması şey, o bir reaksiyondur. Ona bir şey demiyorum ama otur otur ne ya?
Tabii.
Sen orada yani adama şöyle yapıyor, dur diyor.
Neyine güveniyorsun anladın mı? Nereden biliyorsun yani?
Sen ki yani enkazın altındasın sen. Çık kaç oradan. Sen ne yapacaksın? Niye oturup ne yapacaksın yani orada? Hiçbir şey kurtaramayacaksın ki. Yani böyle şeyler yani hafife alınmaması lazım diye düşünüyorum. Yani deprem konusunu burada kapatalım. 3. ayda 4. ayda pek ne olduğunu hatırlamıyorum açıkçası.
O aralar seçim olayları vardı işte.
Altılı Masa falan kuruldu.
Hazırlık. Evet.
Altılı Masa kurulunca ben zaten hemen eleştirdim. Dedim ki yani bu partiler nasıl bir araya gelebilir ki?
Ne nasıl bir araya gelmiş?
Yani Saadet Temel Karamollaoğlu zaten videolarım var yani.
Siyahla beyaz yani. Evet.
Hani sonra demeyin şimdi de sıkıyorsun yani. Temel Karamollaoğlu'yla Kılıçdaroğlu nasıl bir araya geliyor yani? Yani ve Akşener ve Babacan, Davutoğlu, yani bu insanların bir araya gelmesi zaten büyük bir skandal.
Ali Babacan, Babacan hele.
Ama sonra orada dediler ki anlıyorum insanlar yani eleştirmeleri veya sadece fikrini yazanlar da oldu. Ya bu olması lazım dediler yani. Tayyip Erdoğan gitmesi için bir şey yapılması lazım. Ama ben de diyorum ki zafere giden her yol mübah değildir.
Aynen. Ya
Ki olmadı. Zaten daha seçim olmadan dağılmıştı altılı masa. Şu an
ama işte denize düşen yılana sarılır anladın mı?
yılan kim bu konuda? Davutoğlu mu acaba?
Yılan hepsi oluyor işte.
<laughs> Yani çok saçma sapan bir altılı masa. Seçim deyince aklıma gülmek geliyor. Siyasetçilerin neler yaptılar ya. Bir tanesi tutturdu, yok işte biz iPhone dedi vergiyi düşüreceğiz. Almanya'ya vizesiz gidebileceksiniz.
<laughs> Aynen.
Diğer tarafta full terör üzerine gitti. Siz seçilirseniz vatan gidecek, şu olacak, bu olacak.
Bir taraf mültecilerle şey yaptı işte.
La, aynen la insanların o şeyi nasıldı yani o an o davranışları. Ben 100 tane video çektim o dönem. Benim için en prime dönemim diyebilirim. Ama insanların o nasıl saldırıyorlardı değil mi her yere? Yani C deyince sen teröristsin diyorlardı yani.
Ne? Bayağı holiganlık yaptılar ya.
Hüda sen teröristsin, bu terör, la bu nasıl bir şeydi la? Şimdi sakinleşti ortam ama.
İşte üçüncü dördüncü aydan itibaren başladı onlar.
Ya bir de belediye seçimleri gelecekmiş şimdi. Orada yine başlayacak.
Sanmam yani o kadar şey olacağını.
Çok fenaydı bu sefer. Çok fenaydı yani. Hüdapar'dır, şuydu, burdu. Lan ne karışık bir dönemdi.
Hiç böyle seçim görmedim. Çünkü umut fazlaydı bu sefer.
Umut fazlaydı.
Gerçekten vardı.
Kılıçdaroğlu da gitti artık şimdi değil değil mi daha? İyi adam da yok ya. Yok. Yani.
İyiyse cami yapsın yani.
Aynen.
Seviyoruz ama
Aynen. <laughs> İyiyse cami yapsın güzel. İkinci tur oldu.
yapabilir yani.
Biz öndeyiz dediler bir de. Ya Halk TV'de şu an Halk TV'ye göre Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu.
O da çok saçma yani.
Ya işte hepsi saçma. Ben bunu diyorum işte. Eleştirince de işte o şekil bir şeyler yaşadık 5. ayda. 7. ayda Dikkatimi çeken voleybol kadın bizde şöyle bir şey, voleybol Dünya Kupası'nı kazandı.
Evet.
Yani dünya şampiyonu oldu bir şeyde. Bir de Avrupa'yı kazandı. 2 ay sonra.
İlk galiba Avrupa'yı kazandı. Öyle bir şey vardı.
Önce dünyayı da Çin'e karşı.
Hı hı.
Sonra ben hatırlıyorum çünkü. Bizde şey var ama ya. Bizde şu hiçbir şeye sevinememe var. Bir taraf seviniyor, diğer taraf bunlar açık giymiş diyor yani.
Evet.
Lan bırak sevinek işte. Yok bir tanesi demiş ki Abdülhamit sen kimsin? La biz niye bir şeye ortak sevinemiyoruz ki? Biz niye hep bir politik bir şey niye hep siyasi bir şey çıkarıyoruz?
Hep çıkar. Çürük yumurta hep çıkar, anladın mı?
La belki de bu kadın voleybolu çok önemli bir şey.
Ben ilk defa hayatımda voleybol izledim.
Yani ya ben de izledim yani. Belki de orada kaç tane kız çocuğu voleybol oynamaya gitti şu an.
Evet.
Belki de hayatları değişti ha onlar.
Aynen.
Hobileri gelişti. Ne güzel bir şey. Böyle dönemde biz hep kavga ediyoruz yani. Bizimki hep kavga yani. Fenerbahçe şampiyon oluyor, bir taraf şunu diyor.
Aynen.
Hep ya ülke iki tane kupa kazanmışız. Bir taraf sevinmiyor.
İşte.
Nasıl? Niye böyleyiz la biz?
Holiganlık değil, ne derler ona? Her şey bir muhalefet yani, anladın mı? Ne olursa olsun.
Fanatiklik, her şeye muhalefet, her şeye bir siyaset.
Ağzınla balık tut yine.
Vallahi la kafayı yemişler ya. Sonra 10. ayda tabii bu Filistin olayı var. Filistin olayına büyük girmek istemiyorum. Çünkü benim gözümde büyük bir katliamdır orada yaşanan ve katliama çanak tutanlar var. Almanya özellikle mesela resmen yani katliama göz yumuyorlar.
Aynen.
Çocuklar öldürülüyor, hastanelere bomba atılıyor yani. 10. ayda bu çok büyük gündemdi.
Bu Zara'nın olayları falan sonra çıktı işte.
Aynen Zara olayları falan. Ya hala gündem aslında. Hala savaş. Savaş demiyorum, katliam. Göz göre göre insanlık suçu işleniyor ve insanlar buna göz yumuyorlar yani. Böyle bir durum var.
Şey ne diyorsun? Gidip Starbucks'a oturdular ya. Bir şey aldılar falan.
Yani ya bence de saçma yani.
Saçma bence yani. Ya o işletme sahibinin ne şeyi var, anladın mı?
Yani mesela diyorlar ki işte Tayyip Erdoğan hoppa ne güzel konuştu değil mi? Cumhurbaşkanı Scholz'a karşı hoppa çok güzel konuştu. Konuştu da ne yaptı yani?
Neye yaradı?
Yine yani ne yaptı yani? Önemli olan ne yaptığındır yani. Sen konuşurum. Ya Devlet Bahçeli dedi ki 24 saat müddet veriyorum size dedi ya. Ne oldu? Ne oldu? Ama onu dedikten sonra ha bak 10 sene sonra akılda o kalıyor işte.
Evet.
Devlet Bahçeli 24 saat müddet tanıdı. Helal olsun dedi. Dedi.
Bitti 24 saat, ne oldu?
Yani bitti, 24 saat geçti. Kaç tane 24 saat geçti? Hala onlar bombalıyorlar yani. Ama orada ama işte bazı insanlar biliyor, siyasetçiler bunu biliyor. 10 sene sonra bu çıkacak diyecek helal olsun İsrail'e baş koymuştu, kafa koymuştu.
Aynen.
Ama bir şey olmaz yani bunu söylüyorsun ama bir şey değişmiyor ki. Tayyip Erdoğan Scholz'a karşı çok güzel konuştu. Ben bile alkışladım. Hak edeni söyledi. Hey sonuç? Hala orada bombalıyorlar. Bir şey yap, İsrail'e ambargo koy. İsrail'e şey yapmayı, yollama ürün. Madem Starbucks İsrail'i destekliyor, hani bundan emin de değiliz açıkçası. Madem yani bu bir spekülasyon ha, bundan emin değiliz yani. Emin değiliz yani.
Söylediler birkaç marka işte boykot.
He işte boykot. Madem Türkiye'de Filistin tarafında kapat Starbucks'ı, Türk kahvesi yap orayı. İşçiler öyle kalsın içinde. Ama hani güçlüysek eğer bu kadar Zara'yı kapat, Türk ürünleri koy, zaten Türkiye'de üretiliyor.
İşletmeciler kalsın, anladın mı? Evet.
İşçiler kalsın içinde. Madem güçlüysek bunları yapabilmemiz lazım. Ama yapamıyorsak o zaman ya güçlü değiliz ya da yapmak istemiyoruz.
Ya da konuşuyoruz abi.
Konuşmakla olmuyor işte.
Neyse sonra 11. ay bilmiyorum ama 12. ayda da futbol çok gündeme geldi. Ankara Gücü gitti, hakemi dövdü.
Hakemi dövdüler.
Ertesi gün İstanbulspor sahadan çekti olayı. Şimdi Bursaspor, Amedspor yine olaylar çıktı. Hakem, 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 bunları hiç konuşmak istemiyorum aslında. Yani fanatik...
Dün gördün mü? Hakem nasıl korudular polisler?
Ya ne kadar üzüldüm ben yani. Belki de Fenerbahçeli futbolcu orada gerçekten küfür etti. Ki etmiştir yani, durduk yere niye kırmızı? Bak fanatik Fenerliyim ben. Hakemi nasıl korudular ya? Hakem süper bir maç yönetti ya. Yani hep başkalarını suçluyoruz yani. Ama kimse demiyor sen niye oyuncu olarak orada hakemin yanındasın? 99. dakika bir serbest vuruş vermiş. Dağlara taşlara attığı bir serbest vuruş yüzünden iki tane kırmızı kart yedik. Öbürünün ismini hiç vermek istemiyorum zaten. Aklıma gelince gıcık oluyorum zaten. Fanatik Fener olarak dün 4-3 kazanmamıza rağmen üzüldüm yani. Böyle bir şey olabilir mi? Fred de eş yani, neyse bir şey söylemiyorum da burada izliyorsa Fred izliyorsan buradan.
Biz kanser oluruz o konuda.
<laughs> Fred beni izler mi la?
Evet izler. Ha, 20 dakika oldu.
Kaç dakika oldu orada? 20 dakika oldu. Kısa kesiyorum yani çünkü çok uzatırdım konuları ama 20 dakika bence iyi. Zaten biraz da keserim. Araya bir şey koydum mu? Ben de bu videonun sonuna geldiğimizi düşünüyorum. 2023'ü kısa bir özetle geçirdik. Serhatsız. Kendinize iyi bakın. İyi akşam, iyi günler diliyorum.